Nereden ses geliyor ya? Ne oldu çocuklar? Neden ağlıyorsunuz?
Düştük.
Aa, ne oldu bacağınıza? İnanmıyorum. Bacağınız kanamış.
Anne düştük.
Anneciğim nereden düştünüz böyle kanamış bacağınız?
Merdivenlerden düştük.
Ne merdiveni anneciğim? Ne merdiveni? Dışarıdan mı geldiniz ki?
Evet anne gizlice gitmiştik biz.
Evet.
Ne dışarı çıktınız benden habersiz ve ay, bacaklarınızı yaraladınız. Ah sizi yaramazlar. Ah. Ay bacakları kanamış. Ağzı da kanamış. Hulusi'nin ağzı, Fatma'nın ağzı da kanamış. İnanmıyorum size. Çocuklar bu ne hal ya? Durun durun ben peçete getiriyorum hemen. Dur.
Hayır anne.
Dur silelim dur bacağını. Yoksa olmazsa doktora gideriz. Dur önce bir silelim tamam mı? Al bakalım sen kendi bacağını sil. Ben de Hulusi'nin bacağını sileyim.
Hayır anne ben de kendim sileceğim.
Alın silin bakalım. Çok acıyor mu ya? Bu niye salı olmuş böyle? Nasıl kan olmuş böyle? Aa, nasıl yaptınız? Niye dikkat etmiyorsunuz çocuklar ya? Ay, her tarafları kan olmuş bunların.
Buyurun.
Ya nasıl bir kan bu? Hiç kana da benzemiyor ama.
Anne gerçek kan.
Silin bakalım silin. Yoksa doktora gidelim hadi. Geçmiyorsa eğer. He? Her tarafınız kan olmuş, doktora gidelim bence.
Olmuyor.
Çok acıyor mu?
Anne.
Birazdan peçete.
Ay.
Olmuyor.
Çocuklar böyle olacak gibi değil. Kalkın doktora gidelim ya.
Hayır anne hayır şaka yaptık.
Ben yap.
Ne?
Ketçap sürdük.
Ketçap mı sürdünüz? Ah sizi yaramazlar.
Evet.
Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Al anne.
He? Neden beni korkutuyorsunuz?
İşte ağzımı da süreyim anne.
Neden beni korkuttunuz?
İşte canımız istedi. Bunu ben aynı
Ya böyle şaka yapılmaz çocuklar ya. Çok korktum biliyor musunuz? Ya şunun yaptıklarına bakın ya. Ağzını da sil. Ağzında da var.
Ah, tamam.
Hulusi nereye gittin?
Ay, baktım
Aynaya baktım siliyordu.
Geçti mi bakayım?
Ah, domates bu.
Ah seni anne kandırdınız değil mi?
Ah, ketçap. Domatesli ketçap sıkıntı.
Ya ben de diyorum bu nasıl bir kan diyorum. Ah seni yaramaz Hulusi. Ah seni Fatma. Anneye şaka yaptınız. Ben sizi şimdi ne yapmaz mıyım? Hadi gerçek doktora gidelim mi? Kalkın da bir iğne yaptırayım size. Hadi bakayım kalkın.
Hayır.
Beni kandırıyorsunuz böyle.
Hayır. Hayır. Cidden
Sil ağzını da sil Fatma, ağzında da var anneciğim.
Buram.
Yanağında.
Ha, sil.
Yana bilmiyorum. Sende de var.
Geçtim bakayım bacağını. İyice sildin mi? Evet geçmiş.
Oh.
Ay her tarafı yapış yapış oldu ya çocuklar. Ben bunları da toplayayım çöpe atayım. Ay ay. Şunlara bakın arkadaşlar ya.
Ayağıma da bunları.
Her tarafı bulaştırdılar.
Anne bak.
Ay elime de bulaştı. İnanmıyorum çocuklar size. Ah sizi yaramazlar. Hulusi, Fatma. Çocuklar. Motor mu sürüyorsunuz ya? Evin içinde sürülmez çocuklar ya. Kaldırın onu hadi. Yemek yiyeceğiz birazdan. Efendim?
Anne sen bana almıştın ya, onu verin.
Anneciğim yemek yiyeceğiz. Yemek hazır.
Ya lütfen ya. Çok canım.
Hayır hadi. Hadi çocuklar içeri girin, ben geliyorum hemen hadi.
Ya lütfen anne.
Hadi hadi hadi.
Abla.
Yemek yiyeceğiz hadi.
Üç. Kardeşim çok güzel bir şey. He. Annem vermeden yiyor. Evet. Çabuk ye.
Evet dolaptan da malzemelerimizi alalım. Aa ben buraya da ne koymuştum ya? Kim aldı? Ah Hulusi, Fatma. Kesin siz aldınız. Hulusi, Fatma neredesiniz çocuklar? Aa siz ne yapıyorsunuz burada? Danone mi aldınız? Verin bakalım Danone. Aa, açmışsınız ya. Ben yemekten sonra demiştim size. He? Ne yaptınız? Gelin bakalım gelin gelin. Size ceza vereceğim gelin. Anne sözü dinlemiyorsunuz gelin. Gelin bakalım. Gelin şurada durun ben geliyorum. Gel Hulusi sen de burada dur. Size ceza vereceğim. Sizi hapse atacağım. Gel bakalım Hulusi. Şimdi Fatma da anne sözü dinlemediğiniz için ben size ne dedim? Ben size ne dedim çocuklar yemekten sonra demedim mi? Ama siz ne yaptınız? Benim sözümü dinlemediniz. Hadi girin bakalım hapise. Girin bakalım cezalısınız.
Otur.
Cezalısınız çocuklar ne yapıyorsunuz? Daha halen yiyorsunuz ya. Aa, Hulusi bakayım Hulusi bitirdi bile. Fatma sen de mi yedin bitirdin bakayım içine? Hii, inanmıyorum. Ne yapıyorsun sen elinle yiyorsun anneciğim ya kaşığın nerede? Nerede kaşığın? Orada mı kaldı? Dur getireyim kaşığını. Bakar mısınız ya? Buraları hep saçmışsınız ya her şeyinizi. İnanmıyorum size çocuklar cezalısınız. Burada yarım saat duracaksınız. Çıkmak yok tamam mı? Yiyin o zaman. Anne sözü hiç dinlemiyorsunuz Hulusi sen. Sen de dinlemiyorsun. Fatma. Sen neden dinlemiyorsun anneciğim? Sen büyüksün ama.
Anne lütfen.
Anne çıkar yapmayın.
Hayır, cezalısınız. Biraz daha durun. Sonra çıkaracağım sizi. Yemek yemezseniz ama. Çok abur cubur yediniz. Yemek yemezseniz bilmiyorum. Çok kızacağım size. İştahınız kesilecek ya. Bitirdiler, bakar mısın? Yemeği de böyle yeseniz keşke. Nerede? Abur cubur gibi sevseniz yemeği de. Bitirdiniz mi? Oo, bitirdiler bile. Verin bakalım. Ver Hulusi. Hulusi yedi bitirdi. Aferin.
Çok güzelmiş.
Fatma sen yedin mi? Sen de ye. Ver bakalım. Fatma da bitirdi.
Şimdi çıkabilir miyiz?
Ne yapacağız? Çıkacak mısınız şimdi oradan? Hayır, izin vermiyorum. Cezalısınız. Anne sözü dinlemediniz.
Anne lütfen. Ben çıkacağım.
Tam biraz daha durun çıkın, tamam mı?
Anne lütfen ya.
Aa, ne yapıyorsunuz ya? Ay Hulusi bozdu. Aa, Fatma da bozdu ya. Çocuklar.
İşte böyle olur çıkarmaz.
Aa.